Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda sizlere Yapı Kredi mobilimizden kartımızın temassız ödeme özelliğini nasıl açabiliriz ve nasıl kapatabiliriz? Yani Yapı Kredi mobilimizden kredi kartı veya banka kartımızın temassız ödeme özelliğini nasıl aktifleştirebiliriz ve nasıl kapatabiliriz? Bunu adım adım uygulamalı şekilde göstereceğim. Kafanızda hiçbir soru işareti bırakmayacağım. Arkadaşlar biliyorsunuz biz kartımız ile P O S cihazından ödeme yaparken eğer temassız özelliğimiz aktif değilse şifre girmemiz lazım. Peki şifre girmemek için kartımızın temassız ödeme özelliğini nasıl açıyoruz? Öncelikle kartımızın temassız ödeme özelliğini açabilmek için Yapı Kredi mobilimize giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan hemen sonra bakın sol üst köşede üç çizgimiz var. Şu üç çizgiye basıyoruz. Bastığımızda burada hemen üçüncü sırada kartlarım seçeneğimiz var. Kartlarım seçeneğine basıyoruz. Bastığımızda burada seçeneklerimiz karşımıza çıkıyor. Hemen buradan aşağıya iniyoruz arkadaşlar. En aşağıya indiğimizde bakın kart ayarları bölmesinin altında ikinci sırada kart yetkileri, talimatları ve otomatik ödeme seçeneğimiz var. Hemen kart yetkileri, talimatları ve otomatik ödeme seçeneğine basıyoruz. Bastıktan hemen sonra burada hangi kartımızın temassız özelliğini açacaksak onu seçiyoruz. Bakın kart seçiminin altında benim şu anda banka kartım seçili. Bunu sola kaydırdığımızda diğer kartlarımız çıkar. Ben banka kartımın temassız özelliğini açacağım. Hemen bakın en aşağıda temassız özellik seçeneğimiz var ve benim şu anda kapalı arkadaşlar. Temassız özellik seçeneğine basıyoruz. Bastıktan sonra buradaki temassız özellik kutucuğunu açıyoruz. Açtığımızda aşağıda sözleşmemiz var. Hemen sözleşmenin kutucuğuna basıyoruz. Bastığımızda sözleşme maddeleri çıkıyor. Bu maddeleri en aşağıya indirip tamama basıyoruz. Daha sonra en aşağıdan bu işlemi onaylıyoruz arkadaşlar. Onayladığımızda kredi kartı veya banka kartımızın temassız özelliğini açmış oluyoruz. Tabi günlük limit neyse o günlük limit dahilinde artık temassız ödeme yapabiliriz arkadaşlar. Sizlere her şeyi adım adım gösterdiğim bir beğeni atarsanız çok mutlu olurum. Hepinize iyi günler.